Sayın seyirciler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri ve Savunma Bakanı Kenan Atakol, Yunanistan'ın Batı Trakya Türklerine karşı baskılarını yoğunlaştırdığını belirterek Rum-Yunan adaleti Türkiye hak tanımaz dedi. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Kenan Atakol, Lefkoşe'de verdiği demeçte Yunanistan Yüksek Mahkemesi'nin Batı Trakya'da Türk azınlığı olmadığı şeklindeki kararını eleştirdi. Atakol, Yunanistan'ın Batı Trakya Türklerine yönelik tehdit, sindirme ve mallarını zorla gasp etme gibi insanlık dışı, ırkçı bir politikayı yıllardır uyguladığını belirterek hür dünyanın bu baskılara son verilmesi için derhal harekete geçmesi gerektiğini söyledi. Rum-Yunan adalet anlayışının Türk'ün hayat hakkı da dahil her türlü hukukunun elinden alınması esasına dayandığını kaydeden Kenan Atakol şöyle dedi. Kıbrıs Türkleri bu adalette yıllarca mücadele etmiştir. Anavatanın yasal ve anayasal müdahalesiyle bugün özgürüz. Barış, güven ve huzur içerisindeyiz. Batı Trakya Türklerin ızdırabını çok iyi anlıyoruz dedi. Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Bernard Raymond, Dışişleri Bakanı Mesut Yılmaz'ın resmi davetlisi olarak yaptığı ziyareti tamamlayarak Türkiye'den ayrıldı. Ankara'daki resmi temaslarından sonra İstanbul'u da ziyaret eden konuk bakan, Atatürk Havalimanı'nda İstanbul Vali Yardımcısı Ergün Doğanay, Dışişleri Bakanlığı yetkilileri, Fransa'nın Ankara Büyükelçisi ve öteki ilgililer tarafından uğurlandı. Sovyetler Birliği lideri Mihail Gorbaçov, ülkede başlatılan reform sürecinin durdurulmasının Sovyet halkı için ciddi sonuçlar doğurabileceğini söyledi. Gorbaçov, başkent Moskova'da önde gelen gazetelerin yazı işleri müdürleri ve baş yazarlarıyla yaptığı toplantıda yeniden yapılanma ve açıklık çerçevesindeki reformların çeşitli eleştiriler almasından korkarak başlatılan sürecin durdurulmasının ülke için felaket anlamına geleceğini belirtti. Böyle bir şeye hiçbir şekilde izin verilmemelidir diyen Gorbaçov, rejimin potansiyelinin reformlarla daha çok ispatlanmakta olduğunu da sözlerine ekledi. Romanya Cumhurbaşkanı Nikolay Çavuşesku, Türkiye ile aralarındaki ilişkilerin geliştirilmesi imkanlarının mevcut olduğunu söyledi. Çavuşesku, güven mektubunu sunan Türkiye'nin yeni Bükreş Büyükelçisi Okyar Günden'i kabulü sırasında iki ülke arasındaki ilişkilerin olumlu yönde geliştiğini belirtti. Çavuşesku, iki ülke arasında ekonomik, teknik, bilimsel, kültürel ve öteki alanlarda işbirliği imkanlarının daha önce yapılmış anlaşmaların ruhuna uygun olarak yaygınlaştırılabileceğini kaydetti. Romanya Cumhurbaşkanı Çavuşesku, Büyükelçi Günden'den Cumhurbaşkanı Kenan Evren'e ve Türk halkına iyi dileklerinin iletilmesini de istedi.
Türkiye ile Tunus arasında eğitim konuları ile üniversiteler arasında işbirliğini öngören kültürel değişim programı Ankara'da imzalandı. Anlaşmayla iki ülke arasında öğretmen, öğrenci, okutman ve uzman değişimiyle karşılıklı burs verilmesi sağlanıyor. 3 yıllık bir süreyi kapsayan anlaşmayla ayrıca iki ülke arasında sinema, tiyatro, müzecilik, kütüphanecilik ve arkeoloji dallarıyla radyo, televizyon kurumları arasında işbirliği yapılacak. Programa Dışişleri Bakanlığı Kültür İleri Genel Müdürü Pulat Tacer'le Tunus'un Ankara Büyükelçisi Mahrem Frini imza koydular.
Cumhurbaşkanı Kenan Evren, Devlet Başkanı Şadli Bin Cedid'in konuğu olarak 17-20 Ocak tarihleri arasında Cezayir'e resmi ziyarette bulunacak. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Kenan Evren'in bu ziyaretine Dışişleri Bakanı Mesut Yılmaz, Devlet Bakanı ve Türkiye-Cezayir Ekonomi Karma Komisyonu Eş Başkanı Kazım Oksay ve üst düzey yetkililerinden oluşan bir heyette katılacak.
Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Bernard Raimond, Türkiye'nin Avrupa topluluğuna tam üye olarak katılmasına ülkesinin bir engel çıkarmayacağını bildirdi. Raymond, Türkiye'nin bir Avrupa ülkesi olarak topluluğa tam üyelik başvurusunu normal bir gelişme gördüklerini söyledi. Bu başvurunun Roma Antlaşması'nda öngörülen usullere göre inceleneceğini anlatan Raymond, 12 üyeli bir toplulukta bu sürecin son derece uzun ve karmaşık olduğunu belirtti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi yılbaşı dolayısıyla ara verdiği çalışmalarına yeniden başladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun tatilden sonraki ilk birleşiminde gündem dışı söz alan bazı üyeler, Filistin sorunu, Batı Trakya'daki Türk dernekleri ile ilgili olarak Yunanistan Yüksek Mahkemesi'nin aldığı karar ve yeni basın yasası tasarısı hakkındaki görüşlerini dile getirdiler.
Kocaeli'nin Kandıra ilçesindeki bir askeri depodaki soygunu gerçekleştirdikleri belirlenen 10 teröristten ikisinin görgü tanıklarının ifadelerine dayanılarak çizilen robot resimleri basına dağıtıldı.
Siirt'te yasa dışı örgüt mensubu olduğu bildirilen 18 kişi yakalandı. Sanıkların sorgulamalarında 1979 yılında Mardin'in Cizre ilçesinde Abdurrahman Aydiş isimli vatandaşın otomobilini silahla tarayarak bir kişinin yaralanması, 18 Haziran 1987 tarihinde Siirt'in Batman ilçesinde 10 Nisan Karakolu'yla 9 Aralık 1987 tarihinde adliye binasının bahçesine el bombası atılması olaylarına karıştıkları belirlendi. Sanıklarla birlikte bir adet tabanca, bir şarjör ve çok sayıda mermiyle örgütsel dokümanlar ele geçirildi.
Sovyetler Birliği'nden satın alınan doğal gazı taşıyacak boru hattının Marmara Deniz geçişi tamamlandı. Döşenen boruların gemi demirlerinden korunması amacıyla hattın üzerine beton kapaklar, yanına da çelik halat ve koruma borularının yerleştirilmesi çalışmalarına ise devam ediliyor. Bu çalışmaların da Mayıs ayında tamamlanması bekleniyor.
Devlet Bakanı Mehmet Yazar, sıkıntıları gidermek ve bunların sektörde çalışanlara yansımasını önlemek amacıyla basınla işbirliği halinde çalışacaklarını söyledi. Mehmet Yazar, Söz, Tercüman ve Bulvar gazetelerine ziyaret ederek yöneticilerle görüştü. Devlet Bakanı Yazar, görüşmeleri sırasında hükümetin temel konularda basınla uyumlu hareket ettiğini belirterek sorunların çözülmesinde de her zaman diyalogda bulunmaya hazır olduklarını bildirdi.
İsrail işgali altındaki Arap topraklarında güvenlik kuvvetleriyle Filistinli mülteciler arasında bir ay önce başlayan çatışmalar bütün şiddetiyle devam ederken, şimdiye kadar 35 Filistinlinin öldüğü, 250'den fazla Filistinlinin de yaralandığı bildiriliyor. Şimdiye kadarki çatışmaların en şiddetlisi olduğu belirtilen çatışmalardan sonra Gazze şeridinde İsrail askerleri bir Filistinliyi daha öldürdüler. Birleşmiş Milletler kaynakları olayların Gazze şeridinde yaklaşık 60 bin Filistinli mültecinin yaşadığı Cebaliye kampında İsrail askerlerinin göstericilerin üzerine ateş açması sonucu çıktığını belirttiler. Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı George Bush, İran'a gizli silah satışından ve elde edilen paraların Nikaragua'daki rejim aleyhtarları gerillalara aktarıldığından haberi olmadığını bildirdi. Bush, İran Gate skandalını soruşturan özel komisyonda bugün ifade verdi. George Bush, İran'a gizli silah satışının Lübnan'daki Amerikalı rehineleri kurtarmak için yapıldığına da inanmadığını belirtti. Sovyetler Birliği Komünist Partisi Genel Sekreteri Mihail Gorbaçov, Varşova Paktı ülkelerinin güçlü oldukları silahlarda indirime gitmeye hazır olduklarını ancak aynı yaklaşımı NATO ülkelerinden de beklediklerini söyledi. Gorbaçov, resmi bir ziyaret için Moskova'da bulunan Çekoslovakya Komünist Partisi Genel Sekreteri Miloš Jakes'le görüşmesi sırasında yaptığı konuşmada güvenlik alanında tek taraflı üstünlükler aranmaması, silahsızlanma konusunda da dengesizliğin karşılıklı olarak kaldırılması gerektiğini söyledi. Grönland'da 20 yıl önce düşen Amerika Birleşik Devletleri'ne ait B-52 bombardıman uçağında bulunan hidrojen bombalarının çevreye yaydığı radyasyondan etkilenenler Amerikan Hava Kuvvetleri aleyhine tazminat davası açıyorlar. Radyasyondan etkilenen 500 kadar Danimarkalı itfaiye görevlisi Amerikan Hava Kuvvetleri'nden kişi başına 100 bin dolar tazminat istiyorlar. Birleşmiş Milletler, dünya mali sistemindeki istikrarsızlığın bu yıl süresince devam etmesinin beklendiğini belirterek ekonomik durgunluğun önlenmesi için bütün ülkeleri ortak harekete çağırdı. Birleşmiş Milletler Ekonomik Komisyonlarının bu yılla ilgili tahminlerini içeren rapor, Genel Sekreter Yardımcılarından Goran Ohlin tarafından New York'ta açıklandı. Raporda 1988 yılında ekonomik büyümenin dünya çapında yavaşlayarak ortalama %3 oranında gerçekleşmesinin beklendiği kaydedildi.
Günün diğer haberleriyle yayınımıza devam ediyoruz. Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü Eylül ve Ekim aylarında satın aldığı yaş çay yaprağı bedellerini yarın sabahtan itibaren ödeyecek. TRT muhabirinin bildirdiğine göre satın alınan 95.630 ton ürün karşılığında üreticilere 19 milyar 500 milyon lira verilecek. Çay işletmeleri Mayıs-Ekim ayları arasında devam eden 1987 ürünü yaş çay yaprağı alım kampanyasında 568 bin ton ürün aldı ve karşılığında üreticilere şimdiye kadar 105 milyar 405 milyon lira ödedi. Profesör Mithat Yalçın Suudi Arabistan Kral Faysal ödülüne layık görüldü. Ödül Komitesi'nden Riyad'da yapılan açıklamaya göre İslam Araştırmaları dalındaki Kral Faysal Ödülü, Riyad İmam Muhammed bin Suud Üniversitesi'nde görev yapan Profesör Mithat Yalçın'la Mekke'deki bir başka üniversitede öğretim görevlisi olan Mısırlı Profesör Muhammed Kutup arasında paylaştırıldı. Profesör Yalçın'ın yaklaşık 50 milyon Türk lirası tutarında para ödülü alacağı bildirildi. Ünlü piyanist Ergun Özer İstanbul'da öldü. Uzun yıllar kendi kurduğu orkestrasıyla sanat hayatını sürdüren Ergun Özer, Türkiye'nin ilk piyanist şantörlerindendi. 54 yaşında ölen Ergün Özer'in cenazesi Perşembe günü Beşiktaş Sinan Paşa Camii'nde kılınacak öğle namazından sonra Ortaköy Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Gazeteci Bekir Soydan da Hatay'da öldü. Hatay'da yayınlanan Kurtuluş Gazetesi'nin sahibi olan Bekir Soydan evli ve 3 çocuk babasıydı. 57 yaşında ölen Bekir Soydan'ın cenazesi yarın Hatay'da toprağa verilecek. Şanlıurfa eski milletvekillerinden Sabri Kılıç Şanlıurfa'da öldü. 65 yaşında ölen Sabri Kılıç 1961-69 yılları arasında iki devre parlamentoda görev yapmıştı. Sabri Kılıç'ın cenazesi düzenlenen törende öğle namazından sonra Suruç ilçesinin Aligöl köyünde toprağa verildi. İstiklal Savaşı gazilerinden Mehmet Sabri Güler Ankara'da öldü. 90 yaşında vefat eden Mehmet Sabri Güler'in cenazesi Karşıyaka Mezarlığı'nda toprağa verildi. Hava durumuna gelince bu gece ve yarın akşama kadar yurdun kuzey ve doğu kesimleri parçalı çok bulutlu, Marmara'nın doğusu Karadeniz, İç Anadolu'nun kuzey ve doğusuyla Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri yağışlı, öteki yerler parçalı ve az bulutlu geçecek. Yağışlar Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun kuzey ve doğusuyla Doğu Anadolu'da kar, öteki yerlerde yağmur, zamanla Marmara'nın doğusuyla Karadeniz'in kıyı kesimlerinde karla karışık yağmur şeklinde olacak. Marmara ile yurdun iç kesimlerinde yer yer sis görülecek. Hava sıcaklığı yurdun kuzeybatı kesimlerinde hissedilir derecede olmak üzere bütün yurtta azalacak. Rüzgar kuzey ve batı yönlerden orta kuvvette, yurdun kuzey ve doğu kesimlerinde kuvvetli olarak esecek. Gecenin en düşük sıcaklığı İstanbul ve Samsun'da 2, İzmir'de 3, Adana'da 5, sıfırın altında olmak üzere Ankara ve Diyarbakır'da 1, Erzurum'da 15 derece olacak. İyi geceler diliyoruz, hoşça kalın.